Can Yaman'a yeni dizisi Sandokan sürprizi. Ünlü oyuncu Can Yaman bir süredir İtalya'da. Oyuncu yaz sezonunda romantik komedi dizisi Bay Yanlış'ta Özge Gürel ile başrolde oynamış ve dizi yeni sezonda reytingleri düşük gelince 15. bölümde final yapmıştı. Sonrasında Can Yaman İtalya'ya gitti ve bir dizi teklif için imza attı. Oyuncunun dizilerinin İtalya'da yayınlanmasından sonra büyük bir hayran kitlesi edinmesi ile birlikte ülkedeki yapım şirketlerinden de teklifler almaya başlamıştı. Can Yaman da bu teklifleri değerlendiriyor şimdilerde. Bir süre önce ünlü Türk asıllı yönetmen Ferzan Özpetek'in çektiği bir makarna reklamında oynadı. Şimdilerde ise yine bir İtalyan firması ile anlaşarak Sandokan isimli bir dizide oynamak için gün sayıyor. Oyuncu uzun süredir İtalya'da ve yeni dizisine hazırlanıyor. Çekimleri henüz başlamayan dizisi için kılıç kullanma, at binme, dövüş sporları ile ilgili eğitimler almakta. Can Yaman sık sık sosyal medyada paylaşımlar yaparak hayranlarını da habersiz bırakmıyor. Yaman kısa süre önce Sandokan dizisinin yapım ekibiyle buluşmuştu. Oyuncuya bir de güzel sürpriz geldi. Dizinin imajını taşıyan bir suluk hediye edildi oyuncuya. Instagram sayfasından da hayranları ile bu hediyeyi paylaştı oyuncu. Bu arada Ferzan Özpetek ile de yeniden buluştuğu yaptığı paylaşımla görüldü. Can Yaman birkaç gün önce Ferzan Özpetek'in çektiği ve bir web sayfası için hazırlanan makarna reklamında da rol almıştı.